A R N T V'den hepinize merhabalar. Üzücü bir haberle karşınızdayım. Türkiye bugün yedi nokta dört şiddetinde depremle gözlerini açtı. Merkez üssü Kahramanmaraş olan ve başta Hatay, Gaziantep, Adana, Osmaniye, Diyarbakır, Malatya ve Şanlıurfa olmak üzere de birçok ilde hissedildi. Ve bu saydığım illerde çöken binalar var, enkaz altında kalan vatandaşlar var. Ölüm ve yaralı sayısına ilişkin Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ağır bilançoyu açıkladı ve bu bilançonun artacağı haberleri de geliyor değerli dostlar. Çünkü çöken binalar var ve enkaz altında kalan vatandaşlarımız var. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay bilançoyu şu şekilde açıkladı. An itibariyle toplam iki yüz seksen dört can kaybımızın yaşandığını, iki bin üç yüz yirmi üç kişinin yaralandığını, bin yedi yüz on binanın yıkıldığını açıkladı. Oktay, Hatay Havaalanı'nın uçuşlara tamamen kapatıldığını, Kahramanmaraş ve Gaziantep havaalanlarının ise sivil uçuşlara kapatıldığını belirtti. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay illere göre ölü sayısını şu şekilde açıkladı. Maraş'ta yetmiş vatandaşımızı kaybetmiş bulunuyoruz. Bu sayıların artacağını tahmin ediyoruz. Ne yazık ki iki yüz yaralı var ve yıkılan bina sayısı da üç yüz. Hatay'da ise dört vefatımız var, dört yaralımız. iki yüze yakın binamız var yıkılmış. Osmaniye'de yirmi kaybımız var, yirmi yaralımız. seksen üç yıkılan binamız var. Adıyaman'da on üç kaybımız var, yirmi iki yaralımız, yüz yıkılan binamız var. Diyarbakır'da on dört kaybımız var, iki yüz yirmi altı yaralımız, yirmi yıkılan binamız var. Urfa'da on sekiz kaybımız, iki yüz yaralımız, altmışa yakın binamız var yıkılan. Antep'te seksen kaybımız, altı yüz yaralımız, beş yüz seksen bir yıkılan binamız var. Kilis'te sekiz kaybımız, iki yüz yaralımız, elli yıkılan binamız var. Adana'da on kaybımız, yüz on sekiz yaralımız ve on altı yıkılan binamız var. Malatya'da da kırk yedi kaybımız, beş yüz elli yaralımız ve üç yüz yıkılan binamız var. Toplam an itibariyle toplamda iki yüz seksen dört can kaybımız, iki bin üç yüz yirmi üç yaralımız, bin yedi yüz on yıkılan binamız var dedi Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay. Evet değerli dostlar, maalesef bunlar gelen ilk bilgiler ve birçok ilde enkaz altında kalan vatandaşlarımız var ve bu vatandaşlara ulaşılmaya çalışıyor. Bu nedenle ölü sayısının artılacağından korkuluyor. Ee, gün içinde yaşananlarla ilgili tekrar yayına gireceğiz değerli dostlar. Bir daha görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.